Çözsün. Bu nikah usulü uydu ya, iki şahit, mehir de var ama gizli falan, niyetleri belli. Ama usulü aynı, doğru. Usule uyduğu için sahihtir. Ama fasit olduğu için niyetleri caiz değildir. Sahihtir, caiz değildir. Lugat manasıyla örfü mana. İkisini bir tane de örnek vereyim. At eti yemek, kumru eti yemek caizdir Hanefi'de. Ama örf-ü nasta, toplumda uğursuzluğa sebebiyet verdiği için yenemez. Urfa'daki alabalık, bizim Karadeniz'de her tarafta yeriz. Ama Urfa'da böyle bir anlayış olduğu için, yani o balığı yersen musibet olur, yememek, yemek mekruhtur. Aynı kanundan çıkıyorum. Urfa balıkçı göl diye geçmiyor fıkıhta. At eti nasıl yemek caiz iken örf-ü nasta böyle anlaşılmış. Çünkü müçtehitler içtihat ederken örfü de nazara alıyorlar. Tamam. Şimdi Mehdi Ali Resul'ün örfü manası eser verilmiş Mehdi. Sayalım. İmam-ı Rabbani radıyallahu anh, İmam-ı Gazali radıyallahu anh, Mevlana Halid-i Bağdadi ve radıyallahu anh. En tepeye gideyim, İmam-ı Şafii. İmam Şafii'den başlıyor zaten. İmam-ı Azam da değil. Taassubum olsaydı İmam-ı Azam derdim. Hanefi mezhebinden olduğum için söylüyorum. Dolayısıyla Ustad Hazretleri müşiriyet makamında. Daha bu sefer Deccal karşısına çıkınca Mehdi Ali Resul olmuş. Eser verilmiş. En büyük Mehdi. Büyük Mehdi diyor mektubatta. 29. mektubun 7. meselesinde. Peki gelecek o zat ne diyor? Mehdi diyor. O çıplak bir Mehdi. Yani eseri yok. Buna Mehdi Azam, Mehdi Ali Resul deniliyor. Emir Dağ 1 264'te Mehdi Ali Resul'ün 3 vazifesi var diyor.
Evet abi.
Mehdi Ali Resul'ün 3 vazifesi var. Her birisine bir Mehdi ister diyor. Her bir tanesi Mehdi'dir. Ama üçünün cemi Mehdi Ali Resul'dur. Ya kardeşim bilerek söylüyorum. Benim ömrüm bu merakla geçmiş. İstila manası, örfü manası, tamam vesaire vesaire. Şimdi gelelim o şeye. O şahıs dönemi, ha kaçı okuyordun Kastamonu?
7.
7. O dönem müşriyet makamında dümdarız diyor. Piştarız. Lugat manası ne demek biliyor musun? Dümdar ve piştar. Bir köyde kar yağdırılır. Yol kapanır. Hastalar var, çocuklar var, kadınlar var, doğum olacak, bilmem ne olacak. Ne yapacak? Şehirle nasıl ulaşacaksın? Köyün delikanlıları yolu açarlarmış. Onlara piştar ve dümdar denilir. Acizlere, arkadan gelenlere yol açmak için öncü kuvvet. İşte Barla 283'te diyor ki biz diyor gelecek Mehdi'ye piştar ve dümdarız diyor. Ustad Mehdi Ali Resul'dur, Üstad mimardır. Mehdi ustadır. Binanın başında tuğla örer.
Ustad ise yazıhanede ona proje çizer. Risale-i Nur Mehdi'ye proje yapmış. Sikke-i Tasdik Gaybi 9. sayfada söylüyor. Risale-i Nur hazır bir program yapacak ve tatbik edecek. Efendim devam edelim.
Abi orada bir şey sorabilir miyim? Yani bu program içerisinde yine bir şahıs bekliyor muyuz?
Tabii canım şans var.
Yani yoksa her bir işte bir abi, bir nur talebesi kendi kabiliyetine göre çeşit çalışması.
Yok yok. Yok.
Sarı ifade var ya.
Sarı ifade var.
O ileride gelecek acip bir kumandanın diyor üstad.
Ustad diyor kumandan.
Mübarek bir zat diyor.
Mübarek zat diyor. Biz kabirde olacağız diyor. O zat diyor. O kim? Şöyle. Risale-i Nur'un şahs-ı manevi temsil eden has şakirtler var ya. Onlarla irtibat olacak zat. O Mehdi. Ve nurcudur. Nurculuk içinden çıkacak o zat. Çünkü o kumandan diyor.
Yani şu manada misal ferdiyet vücudu.
Ya kısacası bir zat gelecek.
Ha buyurun.
Öyle kim size veya piyasada seni kastetmiyorum da böyle kim şey yapmışsa külliyatın sarı ifadesine zıttır. Sarı ifadeler tevil ediliyorsa tevil edilmeyecek hiçbir şey kalmaz.
Şimdi hani şu durum da var yani. Hani üstada tam şey yapmadan işte bir cemaat o dedi takıldı o yana gitti. Şimdi yine bir daha çıkanlar var işte haşiye o yana gitti. Mesela böyle bekleni buradan buna takılıyorlar. Cemaat peşine takıyor.
Peki takılıyor diye Mehdi gelmesin mi yani?
Bir yere tosluyor. Ha, yok yok.
Sarı ifadeler tevil mi edeceğiz?
Yani şimdi bu durumlar oluyor. Bakıyoruz ki burada elhamdülillah Risale-i Nur dairesinde bütün istikamet muhafaza oluyor yani.
Risale-i Nur şahs-ı manevi var.
Dikkat var.
Bak şahs-ı manevi var.
Evet.
Bu şahs-ı manevi temsil eden haslar var. Hasların da şahs-ı manevisi var.
Aslında
Onun içinden çıkacak. Peki kim bu adam? Yani bu. Bunun özelliği şu olacak diyor. Bir kısım şey, ihlas, sadakat, sırrın
Tesallut sayfa vasıflarına tam sahip bir kısım hakiki şakirtler.
tam sahip. Yani adam şimdi külliyat ölçü yapmıyor. Şimdi o nasıl Mehdi olacak? Onu ben de Mehdi'yim.
yani üstada fetvayı sormuyor. Kafasına göre bir yol buluyor.
Ha, o ne Mehdi? Ben de Mehdi'yim.
Mümkün değil yani. Evet.
Yok canım öyle Mehdi.
Ve tokatını da yiyor yani. Açık görünüyor.
Yiyeceğim.
Allah gösteriyor.
Rahat, rahat ol yani sen. Rahat ol şimdi onu. Bak şurada. 264. Ben 254'te arıyorum. Bak diyor ki o zat, o gelecek zat, o taifenin önce nurculuğun uzun tetkikat ile yazdıkları eseri kendine hazır bir program yapacak.
Bu üstadım değil mi talebelerin?
Değil abim değil ya. Gelecek zat diyor, o zat diyor. Zat diyor, cemaat değil.
Gelecek.
Zat, zat. Ne yapsın?
Evet.
Senelerden beri pompalanmış.
Aynen.
Heh.
Yok yok ben burayı okuyorum şimdi yani.
Okuyor ama işte.
Evet.
Zat diyor, cemaat değil. Bak.
Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir taife cemaat bir cihette görecek. Nurculuk, ustad ve cemaat.
Tamam. Heh, evet.
O zat gelecek.
O zat. Tamam.
O taifenin, yani önceki taifenin, ustadın ve çalıştıkları
Buranın yani üstadının talebelerle çalıştığı programı, evet, doğru. Ve aynen.
uzun tetkikat ile yazdıkları eseri Risale-i Nur.
Eseri Senur'un
Kendine hazır bir program yapacak. O zat yapacaklar değil, yapacak fert.
elhamdülillah, evet, yapacak elhamdülillah.
Onun ile o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. İman, iman, hayat, şeriatın üç vazife var ya.
Üç vazifesi var, evet.
He. Bu vazifenin istinad ettiği kuvvet ve manevi ordusu, yani ne özelliği olacak bu?
Kuvvet, evet. Mavi ordu, ne özellikle?
Tabanı ve kendisi.
Evet, evet.
Yalnız ihlas, silah yok, para yok, okul yok.
Evet.
İhlas ve sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip.
İhlas, sadakat, tesenet, sıfatla tam sayı.
Yamuk yumuk yok.
Bunlar şimdi abiler değil mi yine
Burada çok
Bitin.
abi?
Tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir.
Bir kısım şakirtlerdir.
Tamam.
Evet.
Bunlar ne kadar az da az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar bunlar.
Olsa salar. Bu şimdi temel oldu.
Evet, temel oldu.
Birinci vazife.
Evet, sonra şimdi o Emirdağ.
İkinci vazife. O Emirdağ değil miydi abi? Oradan devam etseydin o üçüncü.
Bitti bitti. Ötekisine geçiyor.
Hani orada bir buyur sen buyur da ben kesmeyeyim.
Yok yok, o paragraf bitti. Kalmasın kafanda.
Orada hani şöyle şey oluyordu da geniş daire hani maddi
Şeyi söyle, ikinci, üçüncü vazifeyi söyle ya.
Ha, ya arkadaşım o konuyu değiştiriyor.
kuvvet de o arada giriyor.
Bu Mehdi anlatıyor.
Başka konu mevzuya giriyor.
Hilafet o konuyu değiştiriyor.
Orada hani o ordunun dizginlerine mektup değil öyle mi Emirdağ? He, tamam.
Değil değil o. O değil.
Buyur evet.
Dur rahat ol. 108'i açalım. Bak o kim ne olacak? Ferde iniyor. Muhbir-i Sadık'ın ihbarın aynen tasdik etmiş ve vukuat ile ispat etmiş. İnşallah daha edecek. Gelecek zaman kipi. Ve öyle kökleşmiş ki Risale-i Nur. İnşallah hiçbir kuvvet Anadolu'nun sinesinden onu çıkaramaz.
İnşallah.
Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir.
Gelir.
Tamam. O daireyi genişlettirir. Ve o tohumlar sümbüllenir. O sensin ustad. Hayır diyor. Niye? Sen neredesin o zaman diyorum ben ona. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Burada biraz daha şey değişik kullanıyor. 172. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri yani Mehdi ve şakirtleri. Bak burada o şey kullanmadı.
Mehdi'ler
Mehdi ve şakirtleri.
şahitler, evet.
Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir. Kim bakayım bu? Gelecek zaman bu. O daireyi genişlendirir ve o tohumlar sümbüllenir. Biz de diyor o Mehdi ve şakirtleri yaptığı şeyi de kabirde olacağız. Biz de kabrimizde seyredip Allah şükrederiz.
170
172. Şu şualar ver. Madem şey yaptı. Şuaları ver. Senin kitabınız yok mu?
Bu çok önemli bir hoca hocam. Bu yani şey yani. Baya
Bak şu.
maşallah.
Esas bu. Patlatacak bu.
Çıkanın zaman
Abim bu Nurcu'nun artık bu tür meselesi bitmesi lazım. Bunlar artık Nurcu'nun alfabesi bu. Bak. Ama tabii Risale-i Nur'u dinlemeyip de Hasan'ın tevillerine ya şu ne dedi, bu ne dedi? İşte benim ölçüyü Risale-i Nur'un <clears throat> şunu kabul unutmayacaksın. Risale-i Nur'un sarih ifadelerini tevil edersen hiçbir şey doğru olmaz. Her şey oynar.
Allah
Bak.
doğru, Allah razı olsun.
Diyor ki 720. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve ikişer sayılsa, tamam mı? Bundan bir asır sonra,
Evet. Şimdi yani artık.
evet yani X tarihi tahmin olur.
Başladı. Evet.
Ben buraya şey yapayım. Lamlar ve mim iki sayılsa bundan bir asır sonra, ustad kendisinden bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise
İnşallah. Evet. Bu asırı da aldım mı hocam? Yani ahirete gidiş tarihini mi alacağız? Risale-i yazılış tarihini mi?
işte
Yani onu nasıl?
Risale-i Nur'un
Evet, bitiş tarihi mi?
şeydir.
Yazılması yani bitti yani.
Telif. Evet, telif bitti.
Tevlif bitti, evet.
Tamam mı? Diyor ki bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise kim bunlar?
Evet.
Zulümatı dağıtacak zatlar var. Fert değil. Kim bunlar? Kimin yanında? Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. O abiler dediğimiz var ya, Risale-i Nur'un has şakirtleri.
Sizler hocam şu anda elhamdülillah yani büyük bir şey yapıyor yani.
Ha diyelim, tamam diyelim ben. Ha tamam.
Açık yani maddi manevi şeyde bir tasarruf vermiş Allah Celle Celaluhu şey yapıyor, evet.
Tamam diye. Tamam. Tamam. Ha şimdi Risale-i Nur'u koruyan, o şöyle diyeyim. Haslar kim? İhlas, sadakat ve üçüncüsü neydi?
Tesanüt.
Tesanüt. Tam tesanüt. Üç sırrı onda barındıracak bu zat. İhlas dendiği için yapan.
İhlas.
Sadakat dendiği gibi yapan. Tesanüt demek senetleşen. Ne demek senet? Tesanüt ne demek? Böyle yapışmak değil. Tesanüt senet kökünden geliyor. Senet, layıkaları esas alıp yürüyen.
Rehber eden yani.
Senet hani derler ya
Senetin var mı?
dinle, protokol var ya, protokol. Protokol dedikleri.
Sözleşme.
Ha sözleşme.
Evet.
Senle ben nerede sözleşeceğiz? Sözlerde olmaz.
Sözlerle sözler bizi birleştiremez.
Amin.
Mektubat birleştiremez. Aynı şeyi söyleriz. Aynı hareket yapamayız. Birbirimizde sen Gümüşhane'de, o Karadeniz'de, o Giresun'da, o bilmem Almanya'da. Peki 16. söz okuyarak herkes aynı işi yapma tevafuk olmaz. Aynı iş olmaz. Ancak Kastamonu ve Emirdağ'ını okuyup ona göre hareket edersen birbirini tanımasalar bile aynı işi yaparlar.
İstikamette birleşirler.
İstikamet. Evet, birleşirler. Hepimizin birbirimizi tanımadığı halde aynı şeyi, aynı metodu yapmamızın tek yegane sebebi var. Tesanüt. Nedir o? Senetleşmek. Yani lahikaları esas alan. Layık okuyorduk biraz önce.
Hocam bir şey daha sorabilir.
He.
Yani ben kısa senin hakkında yani. Ben seni sonradan tanıdım yani. Elhamdülillah Rabbimiz ihsan etti yani bu kadınlar konusu. Kadının karı çarşaf. İlk duyduğumda sizden biz manen kuvvet aldık yani.
Evet.
Tanışmıyoruz ama biz o cephede bize sen ne yaptın?
Kadının kalası.
Cepheden bir çıkarma yaptın. Kuvvet verdin ama sen hiç, ben seni görmedim, duymadım.
Kadın.
Bir internetten duymuş.
Ya. Almanya'dan geliyor biliyorsunuz.
İnternetten duymuş.
Ben de bir Hollanda'da gördüm.
O manada
Bir de şimdi görüyorum.
biz bir de şeyde Şirinevler'de görüştük de unuttun he.
Ha görüştük ha. Unuttum onu.
Şey yaptık. Yani orada manen çıkarma oldu yani.
Ha şimdi ben ne yaptım?
Ama benim yıllarca Nur kardeşim var beraberim. Bu konuda benim yanımda olmadı. Beni vurdu yani.
Bak demek ki anladım.
Farkında değil yani. Ama biz de orada ne oldu? Senetleştik.
Ha.
Görüşmedik de senetleştik. Sen bugünkü görüşmen belki Rabbim bu sebeple şey yaptı yani.
Senet. Doğru. Senet. Bir şey yapacağız.
Evet.
Tesanüt senetleşmedir. Ya ben tesanüt ediyorum. Temas ediyorum. Değil. Biz sözlerle tesanüt olmaz. Mektubatla olmaz. Lemalarla olmaz. Şualarla olmaz. Emirdağ, Kastamonu, Sikke, tarihçe. 4'e 4'tür. Sözler, mektubat, lemalar, şualar. Emirdağ, Kastamonu, Sikke, tarihçe. Tamam, 4. Tesanüt senetleşmektir. Ben hareket edeceğim. Nereye göre hareket ediyorsun kardeşim?
Allah razı olsun ya.
Nerede? Sen bunu bak şimdi bir şey sordun. Tak tak orayı açıyorum, burayı açıyorum, burayı açıyorum, burayı açıyorum.
Elhamdülillah Allah razı olsun.
Ha, ben burayı gösteriyorum. Ama bir tanesi çıkıp dese ki ya öyle diyor ama ha sen sadakattan düştün. Niye? Ben yorum yapmıyorum. Sen şöyle diyebilirsin. Orada öyle diyor ama bak diyor ki gene gelelim. Ondan sonra ihlas, sadakat, tesanüt tam sahip has şakirtlerinin şahs-ı manevisi neymiş? Onu tut kafanda. Bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise, yani zatlar kim? Bu üç sıfata sahip olanlar.
Zulümatı dağıtabilecek.
Dur ama bu sıfata sahip olan kişiler bir temsil edecek.
Bunlar
Dur. Bu zatlar Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Biz Mehdi'nin şakirtleri olabileceğiz.
olabilir.
Ben eğer